Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerleyiz. Kanalıma abone atıp yani abone olup like atmayı unutmayın. Bugün fill ve set block komutunu öğreneceğiz. Fill nedir? Set block nedir? Set block bir yerdeki tek bir blokluk alanı doldurmak. Fill ise belirlenen bir alanı doldurmak. Fill'le bina yapılabilir. Ondan sonra böyle sadece bina yapılmaz, yerleri yapılabilir. Binanın duvarları yapılabilir. Ondan sonra ayrıntılı yerleri yapmak e, komutla yapmayın ayrıntılı yerleri, böyle ayrıntılı yerleri, kapı duvarları falan, onları yapmak komut bloğuyla uzun sürer. Siz oraları kendi elinizle koyun. Benim tavsiyem olarak. Yani isterseniz yapabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Mesela buraya örnek olsun diye koydum. Şimdi komut bloğunun üzerindeki tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki duvar dolduruldu. Ayrıca yukarıda kaç blok doldurulduğunu da yazıyor. yirmi beş blok dolduruldu. Şimdi bu fill komutuydu. Bu duvarı yapan. Ee, şimdi de sıra set block komutunda. Set block'ta tek bir blok yapıyor. Gördüğünüz gibi set block. Ama bunda yirmi beş blok dolduruldu falan gibi şey vermiyor. Ya da e, bu blok havayla değiştirildi falan, öyle şeylerden vermiyor. Fill komutunun içinde e, konumlar bulunur. Önce diyeceksiniz ki fill diyorsunuz. Sonra e, konumları yazıyorsunuz. Mesela e, eğer e, şöyle böyle direkt şuraları falan mesela nasıl göstersem, tahta nerede? Şimdi siz mesela şöyle şuraya yere tahta yapacaksınız. O zaman yani mesela bu çimenlerin olduğu yere, o zaman öyle yere küçük bir çukur kazacaksınız. Şöyle tek blokluk içine gireceksiniz. Yani mesela şu an e, mesela ben buradaki ve buradaki konumları şey yapıyorum. O zaman şöyle bir yeri dolduracak. Hemen geçireyim komutları. Komutları komut bloğunun içine böyle geçiriyorsunuz. Mesela yüz on bir üç eksi altmış bir bir yerin konumu, yüz sekiz üç eksi elli sekiz diğer ucun komutu. Ondan sonra buraya da doldurmak istediğiniz e, şeyi yazıyorsunuz. Mesela e, buraya diyorsunuz ki planks, ama o e, doldurmak istediğiniz yerin adını yani Doldurmak istediğiniz yere dolduracağınız şeyin adını İngilizce yazmanız gerekiyor. Mesela ben planks yazdım, şu an e, bunu tahtayla dolduracak. Gördüğünüz gibi. Ve burayı boşaltabiliyorsunuz da kolayca. Mesela air, yani hava yazıyorsunuz buraya. Ve kolayca basitçe böyle yok oldu gördüğünüz üzere. Şimdi de set block komutuna geçeceğiz. Set block komutu da fill komutuna benziyor ama daha basit. Mesela ben e, şurada bir yeri istiyorum. Mesela tam şuradaki yere, tam tam tahta koyduğum yere, işte o tahta koyduğum yerin e, üzerine gidip konumlarını yazıyorum. iki yüz elli altı dört on. Şimdi buraya geçiriyorum. Bunun daha basit olmasının sebeplerinden biri de e, sadece tek bir yerin konumunu girecek olmanız. Fill'de iki yerin komutunu giriyorsunuz. Burada tek yerin komutunu giriyorsunuz. Bu komut da fill'e benziyor. Mesela şimdi sonra ben yazıyorum ki planks ve yine tahtayla dolduracak gösterdiğimiz yeri. Yanlış yere koydum tuşu, pardon. Şimdi ben bunu komut bloğunun üzerine koyuyorum ve tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi orayı plankla doldurdu. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.